Arkadaşlar, bugün yeni bir seriyle karşınızdayım. Çok fazla yeni seriyle başlıyorum. Bundan sonra ilk serimi yeniden devam edeceğim. Oyun güzel mi diye birazcık baktım. Çok güzel. Mesela bakın şimdi. Terörle mücadele oynadı. Nerede aga? Keleşi alayım. Ben bu konuda da biraz cahilim. Bu yüzden silahlarını çok iyi bilmeyebilirim. Ve ilk defa böyle bir çatışma oyunu oynuyorum. Bundan önce 3 yaşında falan oynamıştım en son. Öyle diyeyim sadece. Size ben öyle diyeyim. Arkadaşlar, bu oyunun ilk bölümleri kolay olur. Şimdi öneri olarak şunu değil. Çok fazla yeni seri açıyorum. Bu son yeni seri demiştim zaten. Allah. Buradan ben sniper'la sıkmak istiyorum. Koçum. Bize her gün sniper. Diğeri nerede? Gel koçum. Gel koçum gel. Gel koçum gel. Yalnız arkadaşlar bu oyunun online yapılırsa efsane olur ha. Arkadaşlar bu oyun online yapılırsa efsane olur.
Yılda milyonlar kazanmak için önemsemediğiniz o düşük maliyetli yarışlara güveniyor. Tüm ağdaki en karlı
Gerçekten efsane olur. Gerçekten efsane olur. Koçum. Sen hangi? Siz uy fazla kişi geliyorsunuz lan. Lan biraz az dalın. Arkadaşlar da bu oyun süper çıktı. Biraz noob'um böyle çatışma oyunlarında. Gerçekten çok noob'um. Bu oyunda biraz çok reklam var. Bunu fark ettim. De aga. Ben varken sen kimsin?
Ben varken siz kimsiniz ya?
Herkesin aile
Arkadaşlar biraz güzel nişancı olabilirim oyunlarda. Aslında berbat nişancıyım. Ama arada sırada okçuluk antrenmanı yapıyorum. Okçuluktan biraz nişan almayı öğrendim. Bu yüzden oyun ilerleyen bölümlerde nişancılığım pro olabilir. Gerçekten güzel olabilir. Koçum bir git. Yürü git. Lan. Yürü git diyor, anlamıyor musun? Hintçe mi konuşalım? Beşinci adamınız nerede? Şurada mı?
Al tavşanlı.
Canım birazcık iyiyim. Okçuluğa gidiyorum. O yüzden iyi. Şunu söyleyeyim, bu oyuna başladığım için okçuluğa biraz daha sık çalışabilirim. Tek bu oyunda iyileştiğimde okçulukta iyileşip okçulukta iyileştiğimde bunda da iyileşebilirim.
İnsan buna inanmıyor ama ben üniversitedeyken
De arkadaşlar benim bu oyundaki ana odam. Aga adam nereden düştün? Lan sen gökten düşüyorlar lan bunlar. Arkadaşlar bu oyunda bug mı var? Adamlar gökten düşüyor. Uzaydan düşüyor da adamlar arkadaşlar. Adamlar uzaydan atlıyor. Ne yeteneği? Uy, güzel çarptı. Güzel çarptı koçum. Koçum. Başka kim var arkadaşlar? Arkadaşlar her yerden biri geliyor. Her yerden biri geliyor. Ben burada bir videoyu dondurayım. Çok ses çıkıyor. Bu bölümü bitirip videoyu donduracağım. Bu ses bitince devam ederim. Bunu söyleyeyim. Çünkü bu ses çok fazla. Videoyu donduruyorum. Hepinizi seviyorum. Geçici bir ara veriyorum. Bay bay. Evet arkadaşlar. O ses bitti. Ve reklam çıktı. Bu oyun reklamdan geçmiyor arkadaşlar ya.
Birazcık bunu da sniper'la sıkalım canım istedi. Hepsine de taramalı olmaz ki aga.
Hadi. Yok abla, yatağa çekmemiz lazım, gel. Akşam alacağım, gel. Şimdi annemin yanına gideceğiz, hadi.
Hop.
Ayıp değil mi hadi? Bak 40 geçeydi lan.
Lan koşma.
Neyse onları da akşam götüreyim ben sizi.
Lan koşma ya.
Tamam. Anneni almaya gideceğiz. Tamam annenin yanına gidiyorum, gel.
Arkadaşlar biraz kuzenim ağlıyor.
Doktora değil, anneye.
Bunu söylemek istiyorum.
Herkesin ayda 30 bin kazanabileceğini söyledi. Pek çok insan buna
Olacak. Dur.
Ben bir videoyu dondurayım.
Kızım annene bak, annene, ablalar falan.
Hemen sonra geliyorum. Bye bye. Evet arkadaşlar, şunu fark ettim bu oyun.
Şuna bir bakın şuna.
Ay.
Benim.
Direkt yeni bölüme geçiyor. Kaç biraz.
Kızım bunu giyeceğiz.
Kaç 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 kaç.
Arabayla gideceğiz ya, bunu giyeceğiz, gel. Yürüyerek gideceğiz, gel.
Buradan headshot atarım.
Bu olmaz, başka yok. Yandan toplanacak. Ya ağlayıp durma, gel.
Şuradan atar mıyım lan headshot'a? Lan attık lan buradan headshot'a.
Gel abla.
Oradan headshot attık.
Yok yok abla, bunu giydireceğim. Alo. Çekmeye çalışıyorum.
Lan kıçıma mı gireceksin?
Gidilmez ki, soğuk dışarısı. Bak terledin de.
İnci.
Bak annem seni çağırıyor, gel.
Gel.
Şu an gelişimi alacağım.
He ya abla, orayı silersene ya.
Bu da bitti. 2 saniye kala bitti arkadaşlar. 2 saniye kala bitirdik. Ben bu süreyi çok takmıyorum.
Bir tane sarı var ya.
Ama artık süreyi de takmaya başlayacağım arkadaşlar.
Allah'ın üstüne düşeceğim bana var ya. Ya bu var ya. İnci gel buraya. Nerede sarı?
Ana. Oha.
Nereye sarı?
Oha arkadaşlar.
Ya kızım anneni almaya geliyorum, gel.
Lan sen kimsin?
Annem bekliyor, hadi gel dışarıda kal.
Salata yapayım da annene gelsin annen.
Ya hastaneye gitmemiz lazım. Hastaneye gitmeyeceğiz kızım, gel.
Aga. Dur bir saniye.
Gel yavrum gel hadi.
Lan.
Anneni almaya gidiyoruz. Hadi oradan da
Buradan da sniper'la sıkarsam.
Gelmedi ya. AVM'de alacağız, hadi gel.
Lan aga. Bir hit.
Hadi. Hadi yavrum. Hadi gel şunu gel.
Lan gerçekten bir hit ya.
Ben gideceğim.
Hadi bir o askerler yürüsün gitsin arkadaşlar. Ben varken onlar kim arkadaşlar? Neyse videoyu bu. Evet arkadaşlar, şu an bu ses
Saç da çok güzel oldu kız. Ne güzel oldu rengi ya.
Evet.
fazla olabilir.
Kapatacağım kapatacağım. Arabaya bineyim.
Al.
Arabaya binmeden
Reklam diyor.
Bot nerede bunun? Botunu beğendin mi halası?
Arkadaşlar bir sıra alacağım.
O da Bahriye ablanın. Abla sen bir şey al ya. Sen spor ayakkabı da. Bu da senin. Senin. O da halanın halanı. Bahriye halanın.
Bunları alırız. Bunları alacağım ben bir. Bölümler kolay geldi bana artık. Bölümler kolay ya.
Lan denmez.
Arkadaşlar oyunun bölümleri kolay derken ölüyorduk. Kolay derken ölüyorduk. Hani kakam yok. Oyunun bölümleri de kolay derken ölüyorduk. Zormuş. Orada zormuş arkadaşlar oyunun bölümleri.
Hepsini sizin için denedim ve sadece 2 günde çok şey yaptım.
Kolay dedik, zormuş. Oyun lafı ağzımıza takadı. Oyun lafı güzel tıkadı ağzımıza.
Sen onunla mı gideceksin? Hadi. Çabuk gel, tamam mı?
Arkadaşlar oyun lafı ağzımıza çok güzel tıkadı. Al sniper'ı.
Hadi Allah'a emanet.
Gir sipere. Bu abimizi halledelim. Diğer abilerimiz nerede? Şu an taramamı alacağım çünkü adam birden girecek. Aga hazır mısınız? Alın sniper'ın önünü. Beyler. Lan aga. Seni bir şurada alalım. Seni de şurada alalım. Seni de şurada bir alalım. Yendik. Arkadaşlar yendik yendik. Yendik arkadaşlar, yendik. Şu an birazcık siper gerektirmeye başladı oyun. Oyun şu an minicik siper gerektirmeye başladı.
Orada treni şeyleri çektirdi çektirdi de giderken şunu giyeyim bari.
Kolları açık. Bir şey alayım bari. Kenya alsın.
Ben buna basınca ne oluyor diye merak etmiştim. Olmuş. Abi geber. Abi geber. Arkadaşlar ben gerçekten ilk defa çatışma oynuyorum. Size göre buralar kolay olabilir. Ama bana göre zor. Ama bana göre zor. Lan. Iskalatma be. Lan. Aga. Geber be. Koçum sen de öyle de iki. Yine 2 saniyede yendik arkadaşlar. Yine 2 saniyede yendik arkadaşlar. Yine 2 saniyede yendik arkadaşlar. Arkadaşlar habire 2 saniyede habire yeniyoruz arkadaşlar. Şimdi burada da birazcık sıkalım abilerimize. Lan enime mi gireceksin? Lan arkadaşlar bunlar benim enime giriyor. Arkadaşlar onlar benim enlerime giriyor. Arkadaşlar onlar benim dibime giriyor. Sıkamıyorum. Bıçak olsa var. Ha, bıçak var mı lan? Hiç oradan biraz daha dikkat etmedim. Belki bıçak vardır. İnşallah bıçak vardır. Bıçak yokmuş. Bıçağın olmaması biraz sıkıntı. Geber. Sen de geber. Geber. Sen de geber. Arkadaşlar seri katil. Sen de geber. Lan sen nereden çıktın? Lan. Biraz siper alayım biraz. Aga sen de geber.
Arkadaşlar başıma az önce çok
Güzel, güzel arkadaşlar. Güzel bu oyun, güzel. Yalnız bırakacak diyorduk. Yeni seri başlamayı vazgeçtim. Şöyle bir şey yapacağım.
Herkesin ayda 30 bin kazanabileceğini söyledim.
3 eski bir yol.
Yarı zamanlı çalışan ve 5 rakam
O Türkiye.
Olan serilerle bir ay boyunca idare edeceğim. Olan serilerle bir ay idare edeceğim.
He?
Şak. Şak. Şak.
Kız bu evde çok geliyor.
Lan!
Her yer yine
Aga senin canın kaçtı orada. Aga. Biraz şurada nöbette durayım. Şak. Şunu bir sıkayım da mermi doldurayım. Güzel.
Al sana Okan babacan. Gel
Güzel. Öldü.
Gerçek para yazılımı. 1000 adım yürü ve 10 yeni Türk lirası kazan.
Öldü.
2000 adım yürü ve 20 yeni Türk lirası kazan. 3000 adım yürüyün ve 30 yeni Türk lirası kazanın. 4000 adım yürü ve 40 yeni Türk lirası kazan. 5000
Günde 100 bin adım yürüsem yine 1000 lira. Ya arkadaşlar, ya arkadaşlar. 10 lira olsaydı 2 günde zengin olurduk. Arkadaşlar 10 lira olsaydı 2 günde zengin olurduk. Şunu söyleyeyim, bir de 100 abonede bir şey yapacağım. Ne yapacağımı da kesiştirmedim. De ölüyoruz. De ölüyoruz. De ölüyoruz da varil patlattık. Varili patlattık. Aga. Sen yürü git. Kank. Kıçıma gir istersen kanka. Kanka. Biraz ayıp da. Dibime giriyor adam.
Ay.
Da, dibime giriyor adam. Da, dibime giriyor adam. Bir biz mi yediniz? Oha, bir saniye kala yendik. Bir saniye daha geç kalsaydık ölüyorduk arkadaşlar. Bir saniyenin yararı. Bir saniyenin yararı. Bir saniyenin yararı arkadaşlar. Güzelmiş ya bu tarama türü. Koçum. Uy arkadaşlar, bayıldım ben bu taramalıya. Ama hiçbir şey sniper'ıma değişmem. Lan bomba! Patlasın bir bomba.
Çık bir. Çıkmayı düşünüyor musunuz? Aga. Lan aga siz burada dayınızı mayınızı toplamışsınız. Aga. Gel. Gel. Tamam şimdi geber, daha gelme. Daha çok gelmene gerek yoktu senin. Daha çok gelmesine gerek yoktu arkadaşlar. Arkadaşlar onun daha çok gelmesine hiç gerek yoktu arkadaşlar. Uzun yolda gelmeden öldürelim dedik. Uzun gelmeden öldürelim dedik.
Kazanabileceğini söyledi. Pek çok insan buna inanmıyor ama ben üniversitede
Çok gelmeden öldürelim dedik şimdi. Şurada birazcık terör örgütlerinden. Lan. Uy, çok az canımız kaldı. Ne çıkıyor? Şöyle, çok az canımız kaldı. Ben bir... Lan geber. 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 Öldük arkadaşlar. İlk ölmemizi yaptık. İlk ölmemizi yaptık, hayırlı olsun. Arkadaşlar ilk ölmemizi yaptık, hayırlı olsun. Bununla dikkatli çalışacağım. Artık ölmeye başladım. Bu yüzden artık bomba kullanacağım. İlk. Şimdi koş. Koş aga, aga. Koş aga. Aga sık kafasına. Aga. Geri. Sık aga. Aga. Sık. Sık. Hani bir çık oradan. Güzel. Aga geber. Hayır bomba. Bomba çok can götürdü arkadaşlar. Dur bana kim sıkıyor lan oradan? Koçum pompalı tadı çok güzeldir. Tadına bir baksan doyamazsın. Bir baksan tadına doyamazsın. Doymuş abimiz pompalımızın tadına. Lan niye iki kere üst üste bir bölümde ölüyorum?
Güvenlik, telefonunuzda çok fazla kişisel bilgi bulunuyor.
Beyler buna net bomba kullanıyorum. Beyler bunlar net bomba kullanıyorum.
Beyler bununla net bomba kullanıyoruz. Kullanıyorum net. Şuralarda bir yere çıkmayı düşünüyorum. Şuralarda bir yere çıkmayı düşünüyorum. Koçum. Geber. Koçum geber. Geber. Akka. Senin de çok yaşamaya hakkın yok. Bana göre. Koçum bana göre. Senin de yaşamaya hakkın yok. Hayır. Bomba. Beyler bomba. Bana göre senin de yaşamaya hakkın yok. Evet. Son biri kaldı. Çık lan. Bir ses duymuş olabilirsiniz. Beyler. Bitti de. Bitti. Bitti.
Mobil güvenliğinizde çok fazla kişisel bilgi bulunuyor.
Bitti. Neyse. Ne söyleyeyim? Ben noob'dum ya.
Mustafa internetten şunu bir aç al.
De hiçbir şey yapmıyorum.
Şunu bir aç. ATV'yi bir aç.
Yapmıyorum.
Televizyonu teyze. Al. Televizyonu bir aç ATV'yi.
Teyze bir dakika sonra açayım.
İnternette.
Bir dakikaya zaten. Bir dakika sonra açayım. Evet arkadaşlar bunu da yaptık. Oyuna tekrar baştan başlamak istemiyorum. Bir dakika 30 saniye kaldı. Aga lan. Lan. Tarama. Lan tarama. Oo bir bomba. Bana da sen oradaki bomba da ölmediysen benim ellerim tarafından öldür. Evet teyzem neyi açacaktık?
ATV.
Ben YouTube'u açamıyorum ki bunu. YouTube'u açabilirim.
Tamam aç.
YouTube'u. Açalım. Neyse arkadaşlar ben burada videoyu donduruyorum.